Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın merakla beklenen 16. bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, herkesin heyecanla beklediği bölüm fotoğrafları biraz önce yayınlandı. Eğer sizler de bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.